Sayın değerli ve de çok kıymetli arkadaşlar, karşınızda borsanın alimi, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yirmi Haziran Pazar günü haftalık değerlendirme yapacağız endeksle alakalı. Cuma günü bir yorum videosu çekmedim. Pazar günü daha kapsamlı değerlendiririz diye değerli arkadaşlar. Bu görmüş olduğumuz grafik haftalık bir grafik. Tabii geçen hafta herkeste moraller bozuk. Yaklaşık yüzde beşe yakın bir değer kaybı yaşadı endeks. Bazı tahtalarda daha fazla değer kayıpları oldu. yüzde yedi, yüzde sekiz primle değer kaybeden hisselerimiz oldu, şirketlerimiz oldu. Yine primlenen hisseler de vardı tabii arada. yüzde iki, yüzde üç endeksten pozitif ayrışan hisselerimiz de vardı. Umarım o hisseler sizin hisseleriniz olmuştur bu hafta itibariyle. Şimdi değerli arkadaşlar, haftalık grafikte önümüzde ne çıkıyor? Öncelikle zaten geçen hafta yapmış olduğumuz yorumda bin dört yüz otuz üçün öneminden bahsetmiştik ve bin dört yüz otuz üç kırıldıktan sonra aşağı doğru akış hızlandı. Burada bir sayım yapmak istiyorum değerli arkadaşlar sizinle. Özellikle şu Merkez Bankası Başkanı'nın değişiminden sonra, yani biz şu mumu aldıktan sonra arkadaşlar, şu mumu aldıktan sonra bakın kaç hafta geçmiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Merkez Bankası'nın da haftasını, başkanın değişikliği haftasını da alırsak on üç hafta geçmiş arkadaşlar. Bollinger Bandı'nın orta çizgisinin altında kapanış aldığımız hafta sayısı tam on üç hafta. Biraz geriye gidelim arkadaşlar. Bakalım önceden ne olmuş? Bollinger'ın orta bandını aşağıya doğru deldikten sonra kaç hafta kalmışız? Bakın burada pandemi düşüşü var. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on dördüncü haftada Bollinger'ın orta bandını delip yukarıya doğru çıkmışız. Biraz daha geriye gidelim arkadaşlar. Bakın şurada iki bin on dokuz yılında bir Bollinger'ın orta bandından sonra bir e, düşüş var. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on ikinci haftada yukarıya atmışız. iki bin on sekiz yılında biraz daha uzun sürmüş arkadaşlar. Burayı ben saydım. Tam yirmi dört hafta, altı ay sürmüş değerli arkadaşlar. Biraz daha geriye gidelim. Biraz daha geriye gidelim. Bakın şurada yine on üç haftalık bir, ekran durdurup sayabilirsiniz. on üç haftalık bir düşüş var. Bollinger'ın orta bandını kırdıktan sonra endeksin yukarı çıkmadığı hafta sayısı. Bakın şurada da yine yaklaşık on iki on üç haftalık bir süre var. Biraz daha geri gidelim arkadaşlar. Buraları ben saydım daha önce. Ekranı durdurup siz de sayabilirsiniz. Bakın şurada da on üç on dört hafta. Şurada da yaklaşık on üç on dört haftalık bir E, Bollinger'ın orta bandını kırdıktan sonra endeksin bir e, hareketi söz konusu. Bakın şu bölgede de hakeza yine yaklaşık on üç, on dört, on beş haftalık bir aşağı doğru iniş var. on yıla kadar geriye gittik değerli arkadaşlar ve e, Bollinger'ın haftalık grafikte e, Bollinger bandının ortasını kırdıktan sonra yaklaşık on dört, on üç, on dört hafta endeks Bollinger'ın orta bandında hareket ediyor. Geçen hafta biraz umutluyduk. Neden? Çünkü şurayı saydıktan sonra değerli arkadaşlar e, ne pozitif bir kapanış almıştık. Şurada da bir pozitif kapanış almıştık. Ve bunun üzerinde değerli arkadaşlar, eğer bu haftada, yani geçtiğimiz hafta için konuşuyorum, eğer pozitif bir kapanış alsaydık geriye doğru on yıl boyunca saymış olduğumuz gibi on ikinci haftadan sonra on üçüncü haftada biz Bollinger bandının ortasını kırmış ve tıpkı şurada olduğu gibi, şurada olduğu gibi arkadaşlar ve yine şurada olduğu gibi bir ralliye başlayabilirdik. Benim bazı takip ettiğim ve görüşlerine değer verdiğim teknik analist arkadaşlar var. Onlar bu haftanın bir rally haftası olacağını ve artık endeksin yeni bir zirveye doğru koşacağını iddia ediyorlardı. Bir noktada haklı da sayılabilirlerdi. Neden? Çünkü geçen haftaki kapanışımız Bollinger'ın tam üzerinde gerçekleşmişti. Yani bunun üzerinde eğer kapatsaydı bu haftada biz böyle bir rally'yi bekleyebilir. Hatta bin altı yüzün üzerine doğru bir endeksle karşılaşabilirdik. <clears throat> Ama e, biliyorsunuz ki değerli, değerli arkadaşlar, yıl başından bu yana, özellikle Kasım Aralık'tan bu yana e, müthiş bir rally yapan ve kesinlikle düzeltme yapmayan bir yurt dışı borsası var. Özellikle Dow Jones, S and P ve Almanya DAX endeksi. E, çok küçük düzeltmelerin dışında ciddi bir düzeltmeye tabi olmadan e, yukarı doğru rally'e devam ediyorlardı. Ta ki ne zamana kadar değerli arkadaşlar? Bu hafta biraz gevşeme başladı onlarda da. Şimdi ben size bir şey daha göstereceğim değerli arkadaşlar. Bu Mart ayındaki düşüşten sonra yaklaşık beş hafta şöyle bir karede hareket etmişiz. Daha sonraki beş haftada şöyle bir alanda hareket etmişiz. Acaba yarından itibaren başlayacak hafta ve sonraki beş haftada şöyle bir alanda, kötü çiziyorum onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Tam da böyle kare veya dikdörtgen gibi olmadı. Ee, böyle bir alanda hareket eder miyiz? Yani alt sınırımız işte yaklaşık kaç oluyor burası? bin üç yüz yirmiler. Üst sınırımızda bin dört yüz, bin dört yüz onlarda hareket eder miyiz? Aklıma böyle bir şey geliyor. Ee, umarım olmaz. Yukarılara çıkarız. Fakat şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu baktığımız haftalık grafikte eğer biz bu hafta özellikle bin dört yüz bir ve üzerinde başlamaz, Başlamasak bile bin dört yüz bir ve üzerinde e, bir kapanış almazsak, haftalık bazda konuşuyorum, bu bizi daha da aşağılara götürebilir ve biz asıl ayı piyasasını o zaman görebiliriz arkadaşlar. Peki biraz e, günlüğe bakalım. Haftalıkta durum böyleydi. Yani yaklaşık on dört on beş haftalık bir şey sürecimiz, sıkıntı sürecimiz başlayabilir. Günlükte de arkadaşlar karşımıza şöyle bir paralel atarsak şöyle bir durum çıkıyor gibi. Bakın burada. <clears throat> Evet. Şimdi biraz daha alacağız. Şöyle, evet. Şurada da bir trendimiz var. Bu trendi siliyorum. Bunda bir işimiz yok. Çünkü bu paralel bizim işimizi görecek değerli arkadaşlar. Ee, endeks yine Mart ayından bu yana günlük grafikte şöyle bir hareket yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bandın üst kısmını hiç test edemedi. Yani şu bölgeleri hiç göremedik biz. Ama yoğunluk olarak şuralarda hareket ediyor. Şimdi bu bize ne anlatır değerli arkadaşlar? Ne yazık ki endeks şu an rally yapma hevesinde değil. Yani endeks bize diyor ki ben biraz daha aşağılarda kalacağım ama daha ne kadar aşağı inerim? Buraları görür müyüm veya buralara kadar iner miyim? Ama buralara kadar inmesem de benim bulunacağım bölge en iyi ihtimal diyor değerli arkadaşlar. Lütfen burayı dikkatle dinleyin. En iyi ihtimal, tabii cuma günü itibariyle biz bu paralel bandı kırmış olduk. Öncelikle onu ifade edelim değerli arkadaşlar. Ne yazık ki üç aydan beri günlük grafikte kırmadığımız bu paralel bandı alt noktada kırmış olduk. Endeks bize diyor ki benim en iyi ihtimal e, sizinle hareketim bu hafta içinde bin dört yüz iki bin dört yüz üçten başlayacak ve belki de en fazla gideceğim bin dört yüz otuz bin dört yüz otuz beş bandı olacak diyor. Umarım böyle olmaz. Umarım bir şeyler değişir. Pozitif haber pompalanır ve endeksimiz hareketlenir değerli arkadaşlar. Çarşamba günü günlük yapmış olduğum analizde e, endeks sata döndü, dikkat edin demiştim. E, ben o analizi yaptığımda endeks şuradaydı değerli arkadaşlar ve Perşembe Cuma mumları görüyorsunuz. Endeks bize ilk sat sinyalini vermişti. Cuma günü itibariyle ikinci sat sinyalini de verdi değerli arkadaşlar. Ve e, ne yazık ki e, şu anda endeks için pozitif konuşacak bir durum söz konusu değil. Ayrıca bizi bu sebebe iten en önemli faktör de yurt dışı borsaların düşüşe başlamış olması. Özellikle Dow Jones ve S and P'nin. Eğer onlarda düşüş devam ederse değerli arkadaşlar herkes stoplarını kısa tutsun tavsiyesinde bulunabilirim.
Peki e, inşallah böyle olmaz ve pozitif başlarız. E, pozitif devam eder ve yukarıya doğru e, endeks atarsa burada rakamlarımız ne olacak? İlk rakamımız değerli arkadaşlar bin dört yüz ikinin üzerinde kalması endeksin. Eğer bin dört yüz ikinin üzerinde kalırsa geçen hafta söylemiş olduğumuz ve kesinlikle aşağı inmesin dediğimiz bin dört yüz otuz üç rakamı bizi direnç olarak karşılayacak. İlk rakamımız bin dört yüz iki, kalıcılık bekliyoruz değerli arkadaşlar. Görüp dönmesi değil. bin dört yüz ikinin üzerinde bin dört yüz otuz üç ve üzerinde kalıcılık olursa zaten günlük yapıyoruz analizlerimizi. Orada hadi arkadaşlar başlıyoruz deyip tekrardan pozitif konuşmaya başlarız. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum değerli ve kıymetli arkadaşlarım. Ee, umut çok iyi bir şeydir fakat burası borsa, her şey olabilir. Ee, nakitte kalmak bir noktada çok e, iyi olabiliyor özellikle bu tür durumlar için. E, endeks düşüyor ve hisseler düşüyor diye hemen atlamayın. Çünkü dibin dibi olabilir. Biraz sabredin, bekleyin arkadaşlar. E, eğer düştüğü yerin dip olduğuna kanaat getirirseniz, teknik analizde size e, evet buradan aşağı daha gitmeyebilir diyorsa e, biraz mala girebilirsiniz. Fakat şu anki tavsiyem kesinlikle arkadaşlar e, bu endeks yeteri kadar düştü. Pazartesi veya salı günde yüzde bir, yüzde iki daha düşerse ben bu mala buradan girerim demeyin. Çünkü her an her şey olabilir e, ve umulmadık sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. E, biz kimsenin üzülmesini istemeyiz. E, negatif bir haftaya başlangıç yapabiliriz. Pozitif başlayabiliriz. Negatif devam edebilir. Negatif başlayıp hafta ortasından sonra pozitif devam edebilir. Bunu zaten günlük analizlerimizde beni takip eden arkadaşlarım biliyorlar. Her gün saatlik grafiklerle, bazen de günlük grafiklerle bunu kontrolünü ve analizlerini yapıyoruz. E, fakat e, herkes stoplarını kısa tutsun. Kimseyi korkutmak istemiyorum. E, fakat bu hafta negatif geçme ihtimali yüksek. E, umarım yanılırım. Yanılırsam da hafta içinde arkadaşlar ben yanıldım, iyi ki yanıldım. E, endeks pozitif devam ediyor derim değerli arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ee, tamamen grafiklerde ne görüyoruz? Bunları anlattık. Ee, herkese bol kazançlar, iyi bir hafta diliyorum.